Market raflarında, paketlerin üzerinde hep o kelimeyi görüyoruz. Organik. Peki bu etiket ne anlama geliyor? Yani bir marulun organik olması sadece üzerinde ilaç olmamasından mı ibaret? Gelin bu işin aslını hepimizin bildiği o basit marul üzerinden birlikte bir çözelim. Şöyle bir düşünelim, bahçe deyince aklımıza ilk ne geliyor? Genellikle ilkbaharda ekim, yazında hasat, değil mi? Peki ya size desem ki bahçenizin en keyifli, en verimli zamanlarından biri aslında sonbahar olabilir? İşte karşınızda sonbahar bahçenizin yeni yıldızı, marul. Kendisi serin havayı çok sever, o yüzden sonbaharda ekilmek için adeta yaratılmış. Ama bu sadece küçük bir bahçıvanlık sırrı değil, aynı zamanda bizim de birazdan aralayacağımız o büyük kapının anahtarı. Tamam, sonbaharda marul ekiliyor, süper. Ama asıl mesele şu. Bir ürünü gerçekten organik olarak yetiştirmek ne demek? İşte şimdi işin felsefesine, yani derine iniyoruz. Çünkü organik demek, hani hepimizin sandığı gibi ilaç sıkmadım oldu demek değil, hiç değil. Bu doğayla bir ortaklık kurmak gibi bir şey. Sadece neyi kullanmadığınızla değil, neyi inşa ettiğinizle ilgili bir felsefe bu. Hadi o zaman şu kimyasalsız lafının çok ötesine geçelim ve organik tarımın arkasındaki asıl düşünce yapısını bir anlayalım. Bu üretimin temelindeki zihniyat farkını görelim. Bakın, ekrandaki bu resmi tanım aslında her şeyi özetliyor. Yani olay bitkiyi bir kendi haline bırakmak değil, tam tersi. Bu denetlenen, sertifikası olan ve amacı doğanın bozulan dengesini onarmak olan bilinçli, bütüncül bir yönetim sistemi. Aradaki farkı şöyle düşünebilirsiniz. Biri diyor ki, maksimum ürünü nasıl alırım? Diğeri ise sağlıklı, kendi kendine yeten, kaliteli ürünler veren bir sistemi nasıl kurarım? Odak noktası miktardan kaliteye ve sürdürülebilirliğe kayıyor. Ve şimdi bu felsefenin tam kalbine iniyoruz. Her şeyin başladığı ve bittiği o yere. Yani organik sistemin mutlak temeli olan toprağın kendisine. Bu cümle var ya, organik düşünce tarzının manifestosu gibi bir şey. Amaç bitkiyi beslemek değil, toprağı beslemek. Çünkü biliyorsun ki canlı, sağlıklı ve dengeli bir toprak sana zaten en sağlıklı bitkileri hediye edecektir. Peki toprağı nasıl besleyeceğiz? İlk iş toprağın dilini anlamak, yani pH'ini ölçmek. Bunu şöyle düşünün, doğru pH seviyesi topraktaki besinlerin kilidini açan sihirli bir anahtar gibi. Marul için bu ideal aralık altı nokta sıfır ile yedi nokta sıfır arası. Eğer pH yanlışsa bitki resmen besin dolu bir kilerde aç kalabilir. Peki bu pH'i nasıl ayarlıyoruz? Tabii ki sentetik kimyasallarla falan değil. Çözüm yine doğanın kendisinden geliyor. Toprak fazla mı asidik? Doğal kireç ekliyorsun. Fazla mı alkali? O zaman da doğal kükürt. Sorun neyse cevabı da doğada.
Bir de şu dahiyane yönteme bakın, yeşil gübreleme. Toprağı zenginleştirmek için bakla gibi bitkiler ekiyorsunuz. Bu bitkiler havadaki azotu toprağa bağlıyor. Yani bir sonraki ekeceğiniz ürün için toprağı yine toprağın kendisiyle gübrelemiş oluyorsunuz. Sistem kendi kendini besliyor, harika değil mi? Toprağımız artık capcanlı, hazır. Peki bu organik felsefe tarlada, bahçede, yani uygulamada nasıl işliyor? Gelin şimdi ona bakalım. Organik yaklaşımda kural bir, savaşmak yerine önlemek. Daha tohum aşamasındayken başlıyor her şey. Organik tohumlar kullanılıyor ve mesela elli derecelik sıcak su banyosu gibi basit ama inanılmaz etkili yöntemlerle tohumlar hastalıklara karşı adeta zırhlanıyor. Tabii ne kadar önlem alırsanız alın, doğanın bir parçası bu. Er ya da geç davetsiz misafirler gelecektir. Peki o zaman ne olacak? Hemen ilaç şişesine mi sarılacağız? Tabii ki hayır. Organik tepki böyle katman katman işleyen bir piramit gibi. En altta, yani ilk başvurulan yöntemler kültürel önlemler. Yani zararlıların kafasını karıştırmak için ekim nöbeti gibi akıllıca taktikler. Bu işe yaramazsa bir üst kata çıkıyoruz. Biyolojik kontrol. Yani uğur böceği gibi iyi adamları yardıma çağırıyoruz. İlaçlama mı? O piramidin en en tepesinde, yani son çare. Ve o bile sadece doğal kökenli maddelerle yapılıyor. Şimdiye kadar parçaları gördük. Hadi şimdi bir adım geri çekilelim ve bu parçaların bir araya gelerek nasıl kendi kendine yeten harika bir döngü oluşturduğuna bakalım. İşte o müthiş yolculuk. O küçücük, sağlıklı, sertifikalı fidelerle başlıyor her şey. Ve sonuç? Sofralarımızı süslemeye hazır, capcanlı, hayat dolu marullar. Ama durun, hasat hikayenin sonu değil. Aslında şimdi çoğu kişinin bilmediği bir aşama başlıyor. Bazı marullar toplanmıyor, özellikle bırakılıyor ve bitki sapa kalkıyor. Yani diyor ki, benim görevim artık yaprak yapmak değil, neslimi devam ettirmek. Bu döngünün devamı için en kritik anlardan biri. Ve işte o an, döngü tamamlanıyor. O çiçeklerden alınan tohumlar, gelecek sezonun organik marullarının başlangıcı oluyor. Dışarıya bağımlı olmayan, kendi kendini yenileyen mükemmel bir sistem. Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti, bu felsefenin nihai amacı tam da bu. Mesele sadece daha fazla marul üretmek değil, insanla, doğayla barışık, daha kaliteli, daha besleyici, kısacası daha iyi bir marul yetiştirmek. Peki ya bu düşünce tarzını kendi hayatımıza, kendi bahçemize, hatta balkonumuzdaki o tek saksıya uygulasak? Oraya sadece bir gıda kaynağı olarak değil de yaratılmasına yardım ettiğimiz, yaşayan, nefes alan minik bir ekosistem olarak baksak? İşte bu bakış açısı sanırım her şeyi değiştirebilir.